Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlere Far Cry 3'te kaldığımız yerden devam ediyorum. Şöyle bir girişe bakayım. Girişe bakayım ne ya? Kaydediyor mu diye bakayım. Evet kaydediyor, tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir dakika, bir dakika. Şimdi şöyle mi? Tamam. Böyle daha iyi. En son ne yaptım onu anlatacağım. En son ben bir tane video aldım. Çok çok iğrenç oldu. Onu hemen sildim. Azıcık ileri gittim. Çok saçma bir video oldu. Yani çok bir şey yapmadım. Bir 2-3 dakikalık bir video zaten. Ki oraya kaydetmemiş. Güzel.
Did you find your friend?
Yeah, she's fine. Thank you, Dennis.
You made this happen, not me. It is your victory.
Where are the others?
Şöyle bakalım.
Is there a way I can search for them? Anything to help me find them?
You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa.
Şimdi diğer arkadaşlarımızı bulacağız. En son Daisy'yi bulmuştuk çünkü.
You could enter the comm room and listen in on the signal.
What's the Medusa?
Bu arada ben bu silahı aldım.
A ship that has been beached nearby.
Vardı zaten, şu Red Dot Sight'ı aldım.
Pirates guarding it.
The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. The Tatau will bring you closer.
Şuraya gideceğim. Bakın. O ne be? Oo, yağmurmuş. Şuraya gideceğim. Aa, çok tehlikeli yollar oralar. Tabii çok çok adam, her yerden adam çıkıyor. Ordu gibi mübarekler. Şöyle gideceğim. Şimdi sağdan mı gideceğim? Şöyle gidelim ya. Değil mi? Doğru değil mi? Doğru. O kızarıklı olmayan yerlerden bile adam çıkıyor. Sahil şeridinden gidelim ya. Astır. Şşş, köprüyü geçiyor muyuz? Yok. Köprüyü geçince çok farklı alemde. Dur lan. Teleport. Tabii ya. Bizim teleport abla. Bizim okulda bir hizmetli abla var. Sen 4. kattasın. Kadın ışınlanıyor yani. Işınlanıyor. Korkuyorum o kadından ben. Mermi alalım. Teleport abla ya. Bayağı bir iyi ses geliyor yoksa hani kapı açılma sesi gibi bir şey duyuyorum zannediyorum. Ama öyle geliyor yani. Şimdi buradan sonra arabayla gitmek istemiyorum. Niye? Çünkü çok çok çektim yani. Ne olduğunu iyi biliyorum. Bir de arkadan verdikleri o müzik var ya, o müzik. Astır lan.
Tamam. Tamam. Bak, adam var şurada. Ama dost canlısı gibi gözüküyor. Bir dakika beyler lütfen.
I wonder what he's up to. Does he miss me?
Bizim okulda bir arkadaş da var. Selamünaleyküm hocam. Biraz sonra. Oo! Nilüfer mi bunlar? Kesmiyoruz. Direkt elimizle. Güzel.
I cannot wait until this is home again.
Bu ne lan? Evet. Adam biliyor ya. Helal olsun. Allahu Ekber. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dur yardım edeceğim kardeşlerim. İyi miyiz beyler? Sakin ya. <laughs> Son of a bitch. Son of a bitch. Astır. Dur şöyle baba. Şimdi. Hadi lan. Hadi. Astı. Oha. Hadi tırman tırman. Başka bir yol bulacağız alternatif. Öbür taraftan. Çünkü baya baya yani 30-40 kişi böyle Allah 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 diye geliyor yani. Baya. İnsi imansız pezevenk hepsi. Ops. Ay bu çok kötü bir şey ya. Ah. O parmağını yamultuyor böyle. Ay. Hala içim bir parçalandı benim be. Biz böyle bakın. Şurada bir şey göstermek istiyorum. Şöyle bir dağ gibi bu. İçinde krater var bence. Biz onun çevresine dolaşıp gideriz. Sıkıntı yok. Go to the Medusa. Şu Medusa var yani Yunan mitolojisinde baktım mı taşa çeviren. O değildir yani. Az ama benim bir tane radyo kulesine gitmem gerekiyor. Acil yani. Benim hala o parmakta aklım ya. Çat diye. Üf. Bir daha parmak böyle çıtlatmayacağım. Hadi yapayım. Çıtlamadı zaten.
Şöyle yardıralım. Burada bayağı bir eski gemiler ya da liman var. Ya eski gemi ya da liman. Hop. Çok. Oha. Oha. Aa! Ah!
This place has got to be crawling with pirates. I need to find a lookout.
Evet demiştim eski gemiler diye. Şimdi korsanlar var burada. Gizli bir operation yapacağız. Ya, avoid detection. Ha, gizli gizli yapacakmışız. Öyle diyor. Oo. Çekebiliyormuşuz. Z kamera. Tamam, bunu öğrendik. Şimdi hiç adam var mı? Yok gibi ama her an çıkabilir yani. Güvenemedim. Oo. Asmışlar. Asmışlar. O varmış. Başka yok gibi. O varmış. Nasıl kafasına.
Okay, Jason.
Sikerim ha.
Time to take out those pirates.
Çok boklaştık ya. Şu parmağı düzelt kanka. Görev cozurttu. Gizli gelmem gerekiyor. En başa sarar mısın kankacım? En baş dedim yani. O taş atmadan önce.
This place has got to be crawling with pirates.
Aynen.
I need to find a lookout.
Adam duydu lan beni. Taş atmayacağım. Sinsi sinsi geleceğim. Şurada bence adam var. Çünkü orada bir simge gösterdi. Bence o adamdı. Lan. Son anda yanlış tuşa bastım. Atıyordum gene.
Okay, Jason. Time to take out those pirates.
Tamam Jason, şimdi onları şey yapma vakti. Bir şey buluruz ya. Ops.
Şşş, gitmeyeceğim oraya, gitmeyeceğim.
Get a job. Get a job. Shut up, bitch. I'm the man here. Hey. Hey.
Ben nereye gideceğim ki?
Shut up, boy.
Uf, zor ya. Bayağı var adam.
Getting the shakes already. Gonna need another hit soon.
Şşş.
Find whoever did this.
Ben şurada yandan yandan gitmek istiyorum.
I make them pay for
Of. Ha, Medusa. Geminin ismi Medusa.
Nothing here. Must be some rebels screwing with us.
Oha! Bug'ı gördünüz mü? Ya da her neyse. Attırdı beni.
Sick of this place. This island and everyone on it is dead here.
Abi manyak kapı açılıyor, sesi geliyor şu an. Tırsıyorum ya. Arkadan biri gelecek beni öldürecekmiş gibi. Işık da yok tabi. Karanlık oyuncu. Aslında kanalın ismini böyle yapsam daha güzel olmaz mı? Bence en üst yere çıkmam gerekiyor. Oradan herkesi görebilirim. Şu an çünkü Medusa'dayım.
Burns like a mother when I pee. Should have used the rubber.
Abi ben korkuyorum.
Fucking rebels. Let them keep this shit.
Haritadan bakalım. Oha, burayı gösterdi.
Astır. Ben. Ne alaka kardeşim? Şu herifi keselim bence. Bunun tipi farklı diğerlerine göre. Bence o bizim objektif. Bak şuradan düşmedik. Düştük bir şey olmadı. Minnacık yerden düştüm. Yarı can gidiyor. Bir de tek başıma operasyon düzenliyorum ha.
What? It came from over there.
Kimse yok oğlum. Saçmalama ya.
Ah, fucking rebels. Let them keep this shithole.
Şizofrensiniz siz.
Ah, and now I'm hearing shit again. Fucking pills. Duty every time.
Bismillah.
Hate it here.
Susturucu yok mu ya? Üste mi çıktın sen mal? Ulan salağın çocuğu.
It was nothing.
Oh siktir. Onu görmedim ya. Tamam. Tamam.
I hate it here.
Ops. Çok zor lan. Şimdi şu herife gideceğiz.
Place is getting a little...
Gitti güzelim silah. Bok yoluna. Lan kaç tane daha bulacağız? Örtüyor herif. Ne? En baştan mı? Abi. Yok abi. Yok artık. Lanet olsun. Neyse o kadar baştan değilmiş lan. En azından şeyi saydı. Öbür herife. Güzel.
Ops buldum. Sikerim seni ha.
Now for the radio.
Aha tamam. Radyodaki buraymış. Şimdi radyoya. Ben yoğum abisi. Ben yoğum ya. Koş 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 koş. Of. Abi kes la. Ne konuştun? Ben burada panikler içindeyim. Arkadan garip garip sesler geliyor zaten. Korkuyorum ben ya. Kapa kapa kapa. Oh. O korku azaldı şu an.
Vaas is recording ransom videos at PC. He's ransoming them.
Oo Vaas şu bizim Hayko Cepkin'e benzeyen tip.
I was told to line up buyers. Do it.
Tamam.
After the money from the parents show up, the kids go onto the black market and we deliver them to the buyers. Double the money. Daddy likes. Hey, calm the chatter. Someone triggered an alarm at the Medusa, you morons.
Ops.
We're closest. I can see it right now.
Shit, they're coming for me. I'm ready.
Geliyorlar.
It's now or never.
Kaçıyor muyum? Kaçacağız. Ben kaçarım yani. Bunu anladım ben. Kaçarım. Kaç la kaç. Koş la koş. Oha o bak işte. O böyle bir ordu geliyor. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Koş koş koş. Roket atar mı attı lan bu? Bir de geri mi geleceğim ben? Niye ya? Ay ebesini atladım. Gelin lan kapışacağız o zaman. Ama siz çok fazlasınız.
İşte böyle dostum. Göz bunlar, göz. Benim sıkıntım mermi bitecek diye. Oha. Ses kastı.
Hey, Dennis, I hit the Medusa. Now, the pirates sent a message about...
Jason, Vaas wants us dead. There's no time to talk. Come to Amanaki village. We need your help.
Tamam. Oh, başardım be. Şimdi köye gideceğiz. Vallahi rahatladım ya. Oh. Hoş. Hepsi counter mı ya? O birleşmişler, oynuyorlar. Bakalım köyde ne olmuş, ona merak ettim. Köy halkı nerede? Bir şey oldu bence. Çok büyük bir şey.
What's happened?
Ne oldu?
Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now.
Vaas bizim köye saldırıyor.
My friends are in trouble too.
Ha, savunma yapacağız.
What did the message say?
They've been taken to somewhere called PC.
Mesajı ne dedi diyor falan. Abi çok çok zor çevirmesi bana göre.
Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
Oh, this is good then. You have time.
Bu senin için iyi, iyi zamanım var.
Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered.
Onlar için, bizim için savaş.
If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas.
Yoksa bizi keserler diyor anam diyor.
He'll be easy to kill.
Silahlarını sabotajlayacağız.
Ah, I knew we
Silahlarını bozacağız yani, böyle adamlar geldi şöyle silahlarla geldi mi basacaklar böyle su fışkıracak. Öyle bir şey yapacağız.
count on you.
Öyle anladım ben. Güveniyor sana diyor.
The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle.
Ha.
Shut off the alarm first, okay?
Çok güzel. Jungle'da, ormanda onlar silah saklıyormuş.
If it is triggered, they will secure the weapon shed.
Onları yapacağız.
Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that?
Tamam.
Okay.
Anlaşıldı.
Good luck.
Sağ ol anam. Playing the spoiler. Spoiler'dan nefret ederiz ama. Evet. Şöyle save'imizi edelim. Saving. Tamam. Tamam o zaman bu part da burada bitsin. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.